Merhaba, Eski Foça'ya geldik bugün.
Merhaba.
Eski Foça'nın arka taraflarındayız biraz.
Evet.
Dağlık alanlardayız. Şu arkamızda bir deniz feneri var tam Emre'nin arkasında. Onun ön tarafındayız. Kayalık bir yer bulduk. Burada bir uzun pozlama denemesi yapacağız. Ee,
Fotoğraf çekeceğiz ve biraz da Foça'yı da gezeriz değil mi Ozi?
tabii biraz Foça'yı da gezelim.
Gezmeden olmaz.
Ee, gelmişiz buraya kadar artık. Başlayalım o zaman hadi.
Evet, güzel bir yere geldik şimdi. Biraz aşağılara indik dediğim gibi. Kayaları şöyle kendi seviyesinden görmek için buraya geldik.
Biraz da suya girdik, ıslanıyoruz ama olsun.
Evet Ozan, bir de bu açıyı deneyeceğim ben. Burayı da merak ettim açıkçası.
Deneyelim, burası da çok güzelmiş ya. Bu Foça'nın bu arka tarafı çok hoşuma gitti benim aslında bu.
Aynen, bura başarılı bir yer yani, sakin bir yer hani, bilmiyorum, kalabalığı siz de benim gibi sevmiyorsanız. Foça'yı seviyorum bak. Foça güzel.
Foça çok güzel bir yer, evet.
Hani geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, oturuyorsun, ediyorsun ama hep kalabalık. Yani insan bir sessizlik arıyor. Gelip burada sandalyeni falan atıp oturabilirmişsin yani, güzelmiş.
Yani yazın tabii pek boş bulmak mümkün olmuyor buraları ama şu an hava da çok güzel ya.
Tabii bu şu anlık sadece. <laughs>
Aslında tam günüymüş yani, buraya sandalye falan getirip atmalık.
Yine zaten merkeze de gideriz ya abi. Kaleyi falan gezeriz.
Tabii tabii, merkez şart. <laughs> Buraya kadar gelip şimdi oraya gitmek olmasa.
Mari.
Aa, bugün de şanssızlığımız pazar varmış.
Aynen. Evet, kalabalık biraz.
Merkez bayağı bir kalabalık yani. Pazardan dolayı yollar da kapalı.
Marina'yı falan gezeriz biraz. Teknelere çekeriz.
Kaç saniye yaptın? Biraz uzun galiba.
Evet. Bakacağız.
Bakacağız. Ne çıkarsa.
Aa, güzel oldu ama. Biraz renklendirmemiz lazım bugün. Yani şöyle bulutların arkasında kaldığı için sağ olsun güneş. Renklerimiz biraz kötü oldu. Renklerimiz soluk oldu sanki.
Ama RAW çektiğimiz için bunları editleyebiliriz.
Kurtaracağız. Aynen öyle. Ben bir de geniş açı çekeceğim bir tane daha.
Tamam.
Başka bir açı, başka bir açı.
Emre'ye N D filtreyi ver, bırak izle.
Ben gidiyorum.
<laughs> Ayağına bilerek bot giymiş o. Bugün biliyor buralara gelecek.
Bu <laughs> başıma gelecek.
Ben bildiğin açık ayakkabıyla geldim yani.
Şu taraf da güzel sanki de.
Ne taraf?
Bu hemen arka taraf.
Evet.
Ben bir tane de buradan çekeyim ya. Merak ettim.
Çek. Beni mi çekeceksin yoksa?
Aynen. Sen şimdi böyle yürüyeceksin, ben seni...
<laughs> Ben adım adım durayım, oralarda beni al.
Bir tane şöyle geniş açı almaya çalışıyorum ya. Kayalıklar tam aslında istediğimiz gibi değil.
Değil. Ama güzel.
Burada mesela biraz daha sivri kayalar yani mesela burada sivri kayalar ve dalgalı deniz uzun pozlama için.
Sivri kayalar, ağlayan kayalar.
Bu da kayalar işte ya.
Kayalar.
Şey, Cem Yılmaz hayranı olduğumuzda bu kadar belli edilmemeli.
Bayağı net oldu değil mi?
Biraz daha en geniş açı yirmi dört milimde çekiyorum şu an. Senin iyi oldu ya bu filtreyi aldın.
Filtre bayağı işe yaradı ya.
Geniş açıyı kullanmamız lazımdı çünkü. Bir an korktum değil mi? Neye bastın?
Yani <laughs> maalesef Türk insanının ee, bu yerlere bir şey atma huyu, yani çöpünü alıp götürmeme huyu buralara da gelmiş.
Evet, çok pis.
Herkes yediğini içtiğini buralara atmış. Yani bira şişeleri, Fanta şişesi bir şey. Hiç hoş değil yani. Bu kadar güzel yerleri bu hale nasıl getiriyoruz? Gerçekten anlamak mümkün değil yani. Adam buraya poşetini bırakmış ya. Şuraya bak. Çöp atmışsın. Götür bari şunu at yani.
Ozan, bu videoları senden aynı eş zamanlı atmanı istiyorum.
Tamam, eş zamanlı yürütürüz.
Bu Ozan, bu drone, bu da biz. Böyle güzel bir yerdeyiz. Şu an görüyorsunuz zaten koyu, durduğumuz koyu.
Gerçekten çok güzel bir yer.
Az çok çıkarabilirsiniz zaten nerede olduğumuzu.
Burada galiba Foça Belediyesi'nin bir hizmeti, e, evinde halısı olmayan falan olursa gelip buradan alabiliyor. Buraya yere böyle taşlarla bırakmış.
Askıda halı.
<laughs> Evet.
Ve Eski Foça merkezdeyiz. Bu meşhur Foça marinasına geldik. Bugün bir şey anlatmayacağız. Çok böyle teknik terimden falan artık sıkılmayın diye bir süreliğine birkaç videoluğuna ara verdik diyelim. Biraz da gezi vlogu olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Buralar hep Foça.
Bu Foça'nın en sevdiğim yeri burası diyebilirim, eski Foça'nın.
Aynen, bura güzel bir yer.
Gerçekten.
Tarihi bir yer aslında. Ozan, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Valla buranın sonunda liman olduğuna dair bir rivayet var.
Liman mı?
Aman liman diyorum ya.
Kaledir o.
Kale. Limandan seni aldığım için.
Liman olsa duramazsın.
<laughs> Kale varmış. Bir kaleye gidelim. Ee, bir de bugün hava güzeldi, açık, hatta sıcak, şu an terliyoruz ama yani biz geldik diye midir nedir?
Havaya bak.
Komple kapandı, neredeyse yağmur yağacak yani.
Bizim süper şansımız ya.
Bu kadar olur ya.
Aa Ozan. Bu yolun sonunda liman var dedi rivayete göre.
Evet.
Yazıya bak, liman. Süper.
İşte bu ya. Yani, hayır ben biliyorum da bildiğim için söyledim.
Ne diyeceksin ki?
Ee, ama yani bu liman bizim restorandı. Kapandı şimdi. Ee, biraz tabii şey
Sen o yüzden böyle benimsemişsin. Liman var ya.
sandalyeleri falan ters çevirdim ben, ne olur ne olmaz diye. Islanmasın buradan deniz taşar falan diye. Aa bak burada mesela bir köprü var. Severim köprüleri.
Tabii burada da yine bir drone.
Şuradan bir hemen şöyle bir alalım.
Çok yaşa abi. Abi çok yaşa gerçekten. Sen bu videoya böyle dahil oldun ya, çok yaşa. Ve kaleye geldik. Bura keşke bunlara okuyup gelseydik, bir şey araştırıp gelseydik. Hani <laughs> şu an çok isterdim bu kale bin iki yüz yetmiş yılında işte bilmem kimler tarafından yapılmış.
Bak sana hemen onun tekniğini şuradan okuyabilirsin. Ama bir dakika, hiç, hiç okuma. Bunu YouTube'da bir sürü vlogçu var.
<laughs> Neyse o.
Buraya gelmişler, bunu alıp şakır şakır okumuşlar.
Aynen.
Açıp izleyebilirsiniz yani.
Yani bunu isteyen Wikipedia'dan da okurdu. Foça Kalesi yaz, çık bitti. Şöyle burada yine bir bilgilendirme tabelasını göstereyim. Evet, balıkçılar da akşam suyundan deniyor. Bugün güzel bir hava vardı. Dalgasız bir hava vardı. Büyük ihtimal şansları yaver gidip güzel balık yakalamışlardır. O zaman bak şu ağacı çekebilirsin kanka. Güzel duruyor kaleyle beraber, kale duvarıyla beraber. Şöyle bir kadraj. Hava da aslında kapalı, hani ışık yok diyoruz da bir yandan da güzel bir ışık var. Yani bu,
Yani artı olabilir, evet. Yine bir teknik bilgi aldık Emre'den.
evet, <laughs> onu detay veremeden yapamıyoruz.
Atasözü gibiydi yani, kapalı hava her zaman güneşi filtreler.
Güneşin filtreler.
Ya hakikaten efsane bir şey.
Sert ışık olmazsa güzel fotoğraf çıkar.
Peki açık hava güneşi etkiler mi?
Bak, adamın umurunda değil. Ne filtresi ne güneşi yahu. Çok korktum bir an. <laughs>
Tam aslında yanımızda olaydı uzun pozlamalık bir şeymiş ama
Uzun pozlamak değil mi? Tripod olaydı. Şu an yanımızda olaydı.
bak burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Bakın bakın ne anlatacağım. Şurada gördüğünüz bunlara <laughs> normalde küpeş de deniyor ama burada ne diyorlar bilmiyorum. Ee, şunları mesela müthiş bir derinliği var yani. Burada hemen bir derinlik yapabilirsiniz geldiğiniz zaman.
Hmm.
Yani burada tamam evet etrafı kaleyi çekmek falan da güzel ama bak buralardan bir detay çıkarabilirsiniz. Mesela şurası düz. Oraya bir geçelim şöyle. Şuradan şöyle bir derinlik alalım.
Gibi gibi. Biraz daha biraz daha mı sağ yapsın? Ama olmaz ki, saçma olur. Yo, niye olsun ki?
İşte bu.
Burada drone da uçuralım ya. Şöyle
Drone'u uçuralım.
kale güzel gözüküyor. Tam bu köşeden havalandırırsak tatlı olabilir. Aa bakın biraz önce de şuradaydık. Şurada böyle bir deniz feneri görünüyordur elbet.
Buradan deniz fenerini
O taraftaydık. Hani
işte vazgeçilmezimiz Emre'nin drone'u.
işte ben ve şu drone hazırlama videosu.
Bu hep oluyor. Bu girişte. Mesela buraları normalde hızlandırıyorum. Bu sefer hızlandırmıyorum. Uzun sürüyor çünkü bunu böyle açması. Böyle dört tane pervaneyi tek tek aç.
Evet ya, drone uçurmak çok güzel de şu kurulum olayı beni bitiriyor ya. Biraz <clears throat> şey adamlarız herhalde.
Üşengeç mi diyor.
Üşengeç adamlarız. Yani
Gördüğünüz gibi yaklaşık bir saattir söyleniyor. Ya söylenmemiz kurulumdan daha uzun sürdü.
şu neymiş ya?
Neymiş o?
Ben şuraya odaklandım. Şurada bir heykel gibi bir şey var. Oturan bir böyle kadın heykeli gibi bir şey.
Taş yani.
Bir şey Fokia, yani zaten Foça'nın ismi evet bu arada oradan geliyor.
Evet.
Fokia.
Evet, Emre şimdi bize Foça'nın tarihini anlatacak.
Fokia.
Burada <laughs> burada zamanında
Konuştu. İlber Ortaylı konuştu. Ya Fokia. İşte Fokia diye bir yermiş burası.
biraz küfür gibi İngilizce ama
İsmi oradan gele gele Foça olmuş.
<laughs>
Hani bu şey Simirna, Simirna dönmüş dönmüş, Simir, İzmir, İzmir olmuş.
ha, zaten aynı söyleniyor ya onlar, Simirna ile İzmir birebir aynı yani.
Hmm.
Tabii tabii birebir. Fark etmiyor musun söylerken? Ben mesela yanlışlıkla İzmir derken Simirna diyorum bazen. O kadar dilim sürçüyor.
<laughs> Aynen bizim de ne dil varmış yani, hep Türkçe'de döne döne böyle olmuş.
Hep dönmüş.
Hep bir şeyler dönmüş böyle olmuş. Takamadım ya.
Emre bugün uçuracak mı?
<laughs> Gerçekten takamadım.
Mecbur bak burayı şu andan itibaren hızlandırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bu biraz bela. Çünkü şu ara kablo biraz kısa. Bunun daha düzgününü bulmak lazım. Neden bulmuyorsun diyeceksiniz.
Üşeniyorsun diye.
Üşenmek değil de bu iki tarafı da micro U S B olan çıkış bilmiyorum yani, bakmadım yani, internetten falan sipariş vermem lazım.
Kesin vardır, hiç kusura bakma ama.
<laughs> Var var yapar.
Bir de on on yirmi lira bir şeydir yani.
Evet, kalkışa geçemedik.
Haydi o zaman.
Geçtik.
Evet, Foça turumuzun sonuna geldik.
Bugünlük bu kadar da artık eve dönme vakti geldi yavaştan. Çünkü şekilde görüldüğü üzere yağmur başladı. Biz Ozan'la zaten dışarı çıkmayalım. Hani yakında bilmiyorum ne olacak. Hani İzmir'e kar yağacak, Foça'ya kar yağacak. Ne zaman biz buraya gelsek hep böyle oluyor.
Yani sabah deli gibi sıcaktı. Güneşte geldik, aydınlıktı. Bir geldik, <laughs> bulutlar, yağmur başladı yani.
Ama yine güzeldi, işimizi gördü. Yani hem çekimimizi yaptık, drone uçurduk, bir sürü fotoğraf çektik. Ve yine bu N D filtre aldı Ozan. Bu arada hayırlısı olsun.
<laughs> Sağ olun.
Onu yani şöyle iskelelerde de bir örnekler çekmek için
Şöyle göstereyim.
buralarda yine bir iki kare alıp gideceğiz. Hani boş gitmeyeceğiz. Yağmur yağdı diye kaçmak yok. Ah, bastım.
O zaman kaçalım.
Kaçalım. Şimdi niye kaçıyoruz?
İskele de yere bastığımız zaman sallanıyor.
<laughs> Oo, nasıl sallanıyor ama.
Biz de biraz ağır insanlar olduğumuz için bayağı bir sallıyoruz.
Yok be.
<laughs> O yüzden on saniyeye aldık, hemen çekip basıp kaçıyoruz.
Tüy gibi çocuklarız.
O kendi çekiyor. Emre, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Benim söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Klasik. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bir de bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Yakında eğitim videolarımız da başlayacak.
Onlar önemli.
Ee, görüşmek üzere tekrar.
Güle güle.